Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Durağımızda bugün değerli bir konuğumuz var. Hem tıp hekimi hem de yazar. Aynı zamanda kanser geçirmiş bir hasta. Onun için birçok özelliği olan bu değerli konuğumuzu sizlerle tanıştırmak istiyorum. Dr.Gülseren Ünsün Engin, patoloji uzmanı, emekli ve şu anda İzmir'de yaşıyor ve yazarlık yapıyor. Doktor Hanım hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim bu hafta kanser hastası olmak ve yazarlık başlıklı altında konu işleyeceğiz. Çünkü yazar konuğumuz aynı zamanda meme kanseri geçirmiş daha önceleri ve ameliyat olmuş. Onun için bir sohbetimiz hoş, hem hastalık hem yazarlık hem edebiyat olacak. Öncelikle ben her zaman olduğu gibi haftanın sözüyle girmek istiyorum. Michel Douglas meşhur oyuncu, yönetmen biliyorsunuz. Şöyle bir sözü var, diyor ki, kanser beni dizlerimin üzerine çöktürmedi. Beni ayağa kaldırdı. Evet. Tekrar hoş geldiniz Gülseren Hanım. Önce sizi bir tanıyalım.
Teşekkür ederim.
Daha sonra konumuza, programımıza devam edeceğiz. Buyurun.
<laughs> Teşekkür ederim. Önce şunu belirteyim. Ben hekim olmazdan önce yazardım. Daha lise yıllarında benim şiirlerim, öykülerim dergilerde yayınlanmaya başlamıştı. Ve hiç bırakmadım yazmayı.
Evet, çok güzel.
Ama hekim olmak da yazarlığa çok şey katıyor. İnsanları tanımak, onları daha yakından psikolojik olarak da inceleyebilmek çok önemli. Ben patoloğum. Belki bilmeyenler vardır diye ben burada açıklamak istiyorum. Patoloji uzmanı olmak demek, mikroskopta önünüze gelen, ameliyatla çıkarılıp önünüze gelen dokuları incelemek ve onların hücrelerini tek tek görmek demek.
Evet.
Bunun bir anlamı da ben kanser hücrelerini mikroskopta tanıyan uzmanım.
Ve gün geldi ki kendi hücrelerimi de mikroskop altında inceledim ve kanser olduğunu gördüm. Bu gerçekten müthiş bir şey. İnsanın başkalarına bir hekim olarak, bir profesyonel olarak, hekim olarak tanı koyması başka ama kendi hücrelerine bakıp kanser olduğuna karar vermesi çok başka.
O andaki duygularınız neydi?
Elbette
Onu bir alabilir miyiz? Çok önemli çünkü.
Evet, önce tamamen bir hekim olarak sanki yabancı birinin şeyine bakıyormuş gibi, preparatına bakıyormuş gibiydim. Sonra birden dedim ki bunlar benim hücrelerim. Benim bedenim bana ihanet etmiş. Kanser hücresi oluşturmuş. Tabii ki her hasta gibi ben de korktum, bir şok geçirdim. Ama bir yerde de hekim olarak soğukkanlı olmak ve dokuyu incelemem gerekiyordu. İkisi arasında bocalamak çok zor bir şey. Elbette ben birçok başka uzmana, başka profesörlere de bu preparatları gösterdim. Tek başıma kendim tanı koymadım. Ama gerçekten kanserle kendinizin karşılaşması çok farklı bir olay. Genelde kanser hastaları ilk başta reddederler hastalığı. Kabul edemezler. Bir süre onu ederler. Arkasından kabul ederler ama bir öfke gelişir. Neden ben? Niye başkası değil, ben duygusu gelişir.
Evet.
Bu psikoloji biliminde zaten derslerde de anlatılan bir şey. Sonra sonra artık iyice kabullenir kanser hastalığını, ne yapabileceğini, nasıl tedavi göreceğini vesaire kabullenir ve ondan sonra da kanser olgusuyla, hastalığıyla yaşamayı öğrenir. Bu kolay olmuyor tabii, birdenbire de olmuyor. Ben de bu safhaları yaşadım. Yani çeşitli duygular içinde böyle bocaladım. Yalnız şurada bir ince nokta var. Ben patolog olarak bir kanser hastalığının nasıl ilerleyeceğini, neler yapabileceğini, hastanın başına neler getirebileceğini, hatta yaşamını nasıl değiştireceğini çok iyi bilen biriydim. Bunlar benim de başıma geldi. Bunlara adapte olmak kolay değildi. Gerçekten kolay değildi. Ben de çok korktum. Öleceğimi zannettim birçok hasta gibi. Hayatım alt üst oldu. Fakat yine burada hekimliğim devreye girdi. Dedim ki yapılması gereken Acilen, hemen, gecikmeden tedavi olmak. Ve,
Peki ben burada söze girmek istiyorum. Biraz soluklanın lütfen.
Buyurun.
Sizin bu duygularınız çok güzel. Tabii bir yazar olarak da o kadar güzel anlatıyorsunuz ki çok güzel dinliyoruz.
Sağ olun.
Ama sizinle beraber en yakınlarınız, aileniz, çalıştığınız hastaneniz, o zaman Taksim'deydiniz herhalde bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, evet.
Onların görüşleri ne oldu? Nasıl? Onu bir de anlatırsanız bir hekim gözüyle daha sevineceğiz.
Evet. Şimdi, o dönemde ben Almanya'da yaşıyordum aslında. Türkiye'ye dönüş hazırlığı içindeydim ve İstanbul'da onkoloji hastanesine gittim, Çapa'ya. Ameliyatım orada oldu. Ve orada mikroskopla inceledim olayı. Daha sonra büyük ameliyatım Almanya'da oldu. Şimdi ben hemen ameliyat istedim ve hemen o parçayı çıkardılar, biyopsi olarak inceledik. İşte kanser tanısını da koyduk. Ama şöyle bir durum var. Benim, siz de cerrahsınız bilirsiniz, meme kanserinin türleri vardır. Benimki her iki göğüste olabilen ve göğsün değişik alanlarında pek çok odakta olabilen insitulobüler karsinomdu.
Evet.
Ben bunu biliyorum ne olduğunu. Bana tümörektomi, yani sadece o tümörü çıkarmayı önerdiklerinde hayır dedim, ben mastektomi istiyorum. Çünkü biliyorum ki başka taraflarda da çıkacak. Şimdi çıkmasa sonra çıkacak. Diğer göğsümde de nodül vardı. Onu temiz buldular. Bunu elleşmediler ama tek taraflı bir mastektomi, yani memenin alınma olayı. Halk için söylüyorum.
Total alındı değil mi efendim? Koltuk altı temizlendi, total alındı.
Evet, alındı, total alındı.
Evet.
Almanya'da. Hatta öbür göğsümden de önemli bir parça çıkarıldı her ihtimale karşı. Yani iki taraflı büyük bir ameliyat geçirdim.
Aynı seansta hem bir meme alındı, karşı tarafta da koruyucu cerrahi yapıldı.
Evet.
Anladığım kadarıyla. Evet.
Evet, evet, ve lenf düğümüne falan hepsi alındı yani.
Hangi sene efendim bu? Kaç yaşındaydınız? Bir de onu öğrenebilir miyiz?
Bu evet, eski <chuckles> 1991.
Evet. Kaç yaşındaydınız?
O dönemlerde öyleydi yani, uygulama.
Evet. Yaş olarak hangi şeydeydiniz efendim? Dekatta?
40'lı yaşlardaydım.
40'lı yaşlardaydınız. Evet, çok zamanında bir müdahale.
Evet.
Evet, buyurun.
Evet.
Arkadan tedavi gerekti mi?
Ve,
Kemoterapi, radyoterapi?
Hayır. Şimdi insitulobüler olduğu için, bazal membran aşılmadığı için ve lenf düğümü metastazı da olmadığı için ne kemoterapi gerekti ne radyoterapi.
Gerekmedi. Evet.
Zaten total alındığı için meme gerekmedi de.
Çok güzel. Evet. Evet.
O safhaları geçtim çok şükür. Aradan 4 yıl geçti.
Sonrasında herhangi bir ilaç tedavisi önerdiler mi?
Takipteyim.
O dönemde ayrıca bir ilaç tedavisi kullandınız mı?
Efendim?
Koruyucu, postoperatif kullanmadınız.
Hayır, hayır vermediler.
Vermediler. Tamam.
Şeyde bir 4 yıl ama devamlı onkolojide takipteydim.
Çok güzel.
4 yıl geçti. İstanbul'da yerleştim. Taksim Hastanesi'nde patoloji şefi olarak çalışmaya başladım. Derken diğer göğsümde de bir nodül olduğunu fark ettim. Gittim muayeneye. Dediler ki gerek yok, bunu bir sene sonra kontrola gelirsiniz dediler. Fakat meme cerrahı bir hanım Cerrahpaşa'da daha dokunur dokunmaz dedi ki hemen ameliyat edeceğiz. O zaman dedim ki doktor hanım, ben bütün bu sıkıntıları çok yaşadım, biliyorum başıma neler geleceğini. Lütfen dedim bu göğsü de alın. Ve orada da gerçekten aynı tip kanser yine başlangıç düzeyinde çıktı. Şanslıydım. Biraz da hızlı davranmanın, çabuk tedaviye yönelmenin şansı tabii bu. Kemoterapi, radyoterapi hiçbir şeye de gerek kalmadı. Ama bu arada önce tek memeli Alice oldum, sonra <chuckles> ikisi birden gitti.
Evet. O kitaptan da bahsedeceğiz.
Bütün bu süreçlerde de
Son kitabınız bir anı roman hikayesinde şöyle bir göz attım.
Evet.
İnşallah daha bitirmedim ama bundan da bahsedelim birazdan isterseniz.
Evet.
Peki ben buradan biraz daha konuya tabii kitaba gelince yavaş yavaş biraz edebiyata kaydırmak istiyorum.
Evet.
Daha sonra yine kanserle ilgili görüşlerinizi alacağım ama şimdi çocukken daha hekim olmadan yazıyorsunuz zaten.
Evet, tabii, tabii. Ben de ona geleceğim.
Arkadan edebiyat ve hekimlik var.
Evet.
Bir üstüne de meme kanseri geliyor. Daha sonra yazarlık devam ediyor. Bu süreçleri anlatır mısınız?
Evet.
Bence bu çok önemli. Herkes yapamaz bunu.
Evet. Evet. Şimdi şu var, benim yapım diyeyim, tabiatım öyle. Ben kolay pes etmeyen bir insanım. Yani insanın başına hayatta birçok şey gelir, düşer ama kalkması gerekir. Yani her acının da sonu vardır, buna da inanıyorum. Şöyle söyleyeyim, bir trafik kazası geçirdim. Bacağım ameliyat oldu, protezler takıldı. Evde oturuyorum. Ben oturdum şeker hastalarına yemek kitabını yazdım o dönemde. Yani hazır evdeyken, boş zaman bulmuşken yazmak istedim ve bir kitap ürettim. Aynı şey tabii ki devam etti. Bu kanser olayı olduğu zaman artık dergilerde daha çok yazıyordum. Kitaplarım çıkmaya başlamıştı. Yazmayı yine sürdürdüm. Önce öykülerle, sonra romana geçtim. Daha ziyade tarihi romanlar yazdım, araştırmaya dayalı.
Evet.
Ama tarihi romanlarda da ulaşmak istediğim bir yere geldim. Yani Kurtuluş Savaşı'nın sonuna kadar getirdim kitaplarımı. Çünkü gençler de geçmişimizi bilsinler istedim. Sıra geldi Tek Memeli Alice'e. Kendi anılarımı, o zaman da yazdığım anılarım vardı. Sürekli tutuyordum, defterlere yazıyordum. Onları derledim, toparladım ve bir roman oylumuna getirdim. Tek Memeli Alice'i yazdım. Bunu yazmamın nedeni de şu. Ben bu kanser olaylarını 2 defa yaşamama rağmen üzerinden neredeyse işte 30-40 yıla yakın zaman geçti. Bu bir hayattır. Yeniden bir hayattır. İnsana verilmiş bir hediyedir. Bu çok önemli. Ben buna inanıyorum. Onun için kanser hastaları bunu bilsinler istedim. Kanser demek ölmek demek değil. Artık birçok kanserin tedavisi var.
Evet.
Bunu akıllarından silsinler ve mücadele etsinler. Bir an önce tedavi yoluna gitsinler. Hekimi ne diyorsa o yolu devam ettirsinler ama pes etmesinler. Öldük, bittik, kaldık. Yok böyle bir şey.
Evet.
Yaşayacağız.
Zaten biraz önce girişteki sözde ünlü oyuncunun Douglas'ın söylediği gibi diyor ya, beni dizlerim üstüne çökertmedi ama beni ayağa kaldırdı diyor.
Evet.
Siz de çok güzel bir örneksiniz.
Evet.
Edebiyatla, yazarlıkla, hekimliğinizle, kişiliğinizle topluma çok güzel bir örnek olmuşsunuz efendim.
Sağ olun. Gerçekten. İşte zaten bu kitabı onun için yazdım. Kanser hastalarına moral olsun istedim. Hayatınız bitmedi demek istedim. Bakın benim 17 tane kitabım oldu. Bunların birçoğu bu kansere yakalandıktan sonra oldu. Hekimliğime devam ettim uzun yıllar. Daha bu geçtiğimiz Eylül'e kadar çalışıyordum. Kapadokya Üniversitesi'nde öğretim üyesiydim.
Evet, evet biliyorum.
Ama bırakmadım. Hayatı sıkıca tutundum. Böyle yapmaları gerekiyor.
Covid döneminde neler yaptınız efendim? İzmir'de yaşadığınızı ben biliyorum. O kapalı dönemde asıl neler ürettiniz?
Evet.
Ben çok merak ediyorum.
Şöyle, pandemi döneminde şeyden teklif gelmişti Kapadokya Üniversitesi'nden. İnternet üzerinden öğrencilere ders verdim.
Evet.
Patoloji dersi verdim. Benim için iyi oldu. O dönem bir meşguliyet olması, evden çıkamıyorsunuz, bunalıyorsunuz. Hele 65 yaş üstüne biliyorsunuz sıkı şeyler vardı, engeller vardı.
Önlemler vardı. Evet.
Evet, o yüzden benim için gerçekten iyi oldu öğrencilerle bir arada olmak. 3 yıl kadar hemen hemen işte bu Eylül'e kadar bu işe devam ettim. Bir ara gittim üniversiteye, öğrencilerle de tanıştım. Güzeldi her şey.
Evet. Tabii güzel gözlerle, güzel düşüncelerle bakarsanız her şey çok güzel.
Evet. <chuckles>
Ben şimdi tabii ki Covid-19, tabii Covid-19 tabii dünyada
Evet ve öyle bakmamız gerekiyor. Yani, hayat bize verilmiş bir armağan, onu iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
değerlendirmemiz lazım. Ama tabii bence Covid başka şeyleri de beraberinde getirdi.
Evet.
Bu konuda ben de bütün dünyanın Şubat sayısında bir yazı kaleme aldım Durak Köşem'de.
Evet.
Gerçekten Covid öncesi insanlar hastalık hastası, hastalık sendromuna, sağlıklı yaşam hastalığına kapıldı diye düşünüyorum.
Evet.
Bu konuda bayağı kitaplar yazılıyor.
Evet.
İçeri kapanarak insanların eve çekilmesiyle, psikolojik sorunların artmasıyla, aynı zamanda olumlu olup kendini ve ailesini tanımayı da yarattı ama aile işi şiddetler arttığı biliniyor.
Evet. Evet.
Bu süreç farklı bir süreç olacak gibi Covid sonrası.
Evet.
Tabii evden çalışmalar başladı.
Evet.
Tekrar gerçi çalışmalar iş yerlerine dönüyor ama bu konuda ne diyeceksiniz?
Evet.
Yani bir yazar olarak, bir hekim olarak, bir kanser hastası olarak Covid'den sonra nasıl görüyorsunuz dünyamızın geleceğini? Bu pandemi bayağı sarstı.
Evet ama şöyle, ben tarihi çok seven bir insanım. O yüzden de zaten tarihi romanlara yöneldim ve çok incelerim tarihi.
Evet.
Şunu görüyorum, kötü dönemler zaman zaman olur. Tarih boyu da olmuştur. İnsanların başına gelmiştir ama geçmiştir. Hiçbir kötü zaman, hiçbir zaman sonsuza kadar devam etmez. Bitecek, bu da bitecek. Ama bu bitecek, başka hastalıklar çıkacak. Teknolojinin getirdiği birtakım rahatsızlıklar çıkacak. Onlar da tedavi edilecek. Tıp da ilerliyor çünkü. Biraz olumlu bakmak lazım diye düşünüyorum.
Yani krizler de çözümlerini beraber getirecek diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet. Ben burada
Bir dönem tarihte duymuşsunuzdur, veba salgınları olmuş.
kesinlikle.
İnsanlar kırılmışlar ama geçmiş.
Daha sonra İspanyol gribi var biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ama bu son pandemi en çok.
İşte, şey, çocuk felci vardı benim çocukluğum döneminde, aşı olurduk falan.
Evet. Yalnız
Yani olur.
bu son dönemdeki söze ben girdim. Kusura bakmayın. Bu pandemi farklı boyutlarda geldi.
Estağfurullah.
Yani ne veba kadar ne İspanyol gribi kadar ölüm yapmadı. Ancak ekonomik anlamda 8 milyar dünyada halk insanların yarısını evlerine kapattı. Yani mega bir kriz oldu.
Evet.
Onun için çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Bu arada ben haftanın sözcüğü remisyon kelimesini aldım. İngilizce kökenli bir kelime. Hafifleme, azalma anlamında kullanılıyor.
Evet.
Hastalıkların ve hastalığın belirtilen bir dönem geçmesi ya da ara verilmesi gibi tedaviye.
Evet.
Bu konuda ne diyeceksiniz remisyon kelimesi hakkında?
Ara.
Herhâlde o dönemler hastanın nefes almasını sağlıyor. Kendisini toparlamasını sağlıyor. Vücut kendi kendini tamir ediyor çünkü. O kadar mükemmel bir organizma ki bizim vücudumuz, kendi kendini çok güzel koruyor ve tamir ediyor. Bu nedenle vücuda da biraz destek olmak ve böyle aralarla onu rahatlatmak lazım. Biz onu psikolojik olarak da yapabiliriz.
Evet.
Güzel şeylerle ilgilenerek, kitaplar okuyarak, güzel filmler seyrederek şiddetsiz. Böylece kendimize, sağlığımıza biz de böyle destek olmuş oluruz.
Peki efendim, programın sonuna yaklaşıyoruz. O kadar güzel sohbet ki sizinle saatlerce sohbet etsek doyulmaz tabii.
Sağ olun.
Ama tabii öncelikle konumuz kanser. Bu konuda kanser hastalarına önerileriniz önemli benim için, bizim için, seyircilerim için.
Evet. Evet. Evet.
Ne diyeceksiniz? Sadece meme kanseri hastaları, tüm bir patolog olarak, bir hekim olarak.
Birincisi
Evet.
Evet. Vücutlarında olağan dışı herhangi bir şey olduğunda, örneğin birden hızla kilo vermek gibi, vücutta herhangi bir yerde iyileşmeyen yaralar gibi yahut herhangi bir kitlenin ele gelmesi gibi, böyle olağan dışı herhangi bir şey gördüklerinde hemen bir hekime gitmeleri gerekiyor. Bizim insanlarımız genellikle ihmal ediyorlar sağlıklarını. Geçer diyorlar, sonra gideriz diyorlar. Bu çok yanlış bir şey. Hemen doktora başvurmak lazım. Çünkü kanserde erken tanı çok önemli.
Evet.
Erken tanıyla tedaviler çok daha başarılı ve hayat kurtuluyor. İşte bir örneği benim. Ben bir 40 yıl daha yaşadım. Çok şey yaşadım bu 40 yıl içinde.
Evet.
Sizler de yaşayabilirsiniz. Yeter ki hemen gidin doktora.
Çok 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 teşekkürler. Bu arada ben de meme kanserini yenen ünlülerin isimlerinden bahsetmek istiyorum. Siz de tabii biliyorsunuz.
Tabii.
Mesela Türkiye'de Türkan Saylan hocamız, Nilüfer, Deniz Uğur, Vahide Gördüm oyuncu, Oya Başar, yabancılardan Angelina Jolie, Kylie Minogue, Olivia Newton-John zamanın popüler sanatçısı ve Jane Fonda da meme kanseri geçirmiş ünlüler.
Evet. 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 Evet.
Evet efendim, programımızın sonuna geldik.
Evet, evet.
Ben kültür panomuzda ve Hilmi Yavuz'dan bir şiir alıntısıyla bitireceğim. Sizin son sözlerinizi alayım. Buyurun efendim.
Ben herkese sağlık diliyorum. Sağlıklı olun, sağlık mutluluğu da getirir diyorum.
Evet. Bu arada değerli seyirciler, Gülseren Hanım'ın son kitabı Tek Memeli Alice'i programımıza başkantora.kanalb.com.tr adresine gönderen ilk seyircimize imzalı olarak göndereceğiz. Ben bugün alıntı yapacağım Hilmi Yavuz'dan bir şiir, Hayal Hanım.
Şöyle diyor yazar. Yeşil imgeli kız, ilk yazım, hangi harf gül, hangi dal dize, bu büyük ağaçtan her ikimize, kalan hangimizdik? Ey hayal hanım, yeşil imgeli kız, biz bize yazılı sevdalar sunduktu ve döne döne uçurumlar gibi şiirler. Siz yok etmek gibi miydiniz ve o yok oluştan güz tenimize bulanan siz miydiniz? Ey hayal hanım, yeşil imgeli kız, ilk yazım, hangi harf gül, hangi dal dize, bu derin ağaçtan her ikimize kalan hangimizdik? Ey hayal hanım. Evet, değerli Kanal B izleyicileri, Gülseren Hanım'a bir kez daha teşekkür ederek Kültür Panomuzla programımızı bitiriyoruz. Haftaya görüşmek dileklerimizle. Kültür Panomuzda tabii ki Gülseren Hanım'ın kitabı Tek Memeli Alice, Klaros Yayın Evi'nden çıkmış anı roman tarzında muhakkak okunması lazım. Biraz önce de belirttiğim gibi mail adresimize ilk mesaj açan seyircimize Gülseren Hanım imzalı kitabını hediye edecek. Sinema olarak yeni bir vizyona film girdi. Kurşun Yıllar Sinemateklerde, Sinema Evi'nde 5 Şubat'ta oynamaya başladı. Tiyatro olarak da Tatavla'da da Son Dans 6 Eylül olayları sırasında iki Rum kadını Eleni ve Gül'ün hikayesini anlatıyor. Yazan Şaban Ol, yöneten Berlin Zenderlioğlu, oynayanlar Sumru Yavrucak ve Deniz Çakır Moda sahnesinde 6 Şubat saat 20.30'da. Spor olarak da Darüşşafaka'nın FIBA Şampiyonlar Ligi'ndeki İspanyol takımıyla yapacağı maçı öneriyoruz. Muhakkak gidilmesi lazım. Önemli bir maç. Son 8'e yazdırmaya çalışıyor Darüşşafaka. Gelecek hafta görüşmek dileklerimizle.